Şöyle bir düşünelim, birikimlerinizle bir dükkan aldınız. Peki bu yatırım size ömür boyu tatlı bir gelir kapısı mı olacak yoksa bitmek bilmeyen bir baş ağrısı mı? İşte bu bölümde karlı bir dükkan yatırımının kontrol listesini beraber oluşturacağız ve paranızın karşılığını en iyi şekilde nasıl alabileceğinizi göreceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi dürüst olalım, her dükkan yatırımı ilk bakışta parlak bir fırsat gibi durur ama bazıları gerçekten de maliyetli bir tuzağa dönüşebilir. Peki o parlak fırsatla o pahalı tuzağı birbirinden nasıl ayıracağız? İşte bu analizin bütün amacı bu. Size doğru karar verecek o kritik bilgileri sunmak. Gayrimenkulde değişmeyen o altın kuralı hepimiz duymuşuzdur. Ama tekrar etmekte sonsuz fayda var. Lokasyon, lokasyon ve yine lokasyon. Yatırımınızın bütün kaderini belirleyecek en temel, en kritik adım kesinlikle bu. İyi de neden bu lokasyon meselesi bir takıntı haline gelmiş durumda? Cevap aslında çok basit. İnsanlar. Size düzenli kira ödeyecek o sağlam kurumsal firmalar var ya, işte onlar her zaman tek bir şeyin peşindedir: İnsan trafiğinin, ayak seslerinin olduğu cıvıl cıvıl caddelerde olmak isterler. Yani iyi bir lokasyon aslında iyi bir kiracı bulmanın ilk ve en sağlam garantisidir. Tamam, diyelim ki harika bir lokasyon bulduk. İş bitti mi? Tabii ki hayır, daha yeni başlıyoruz. Şimdi dükkanın kendisine, yani o dört duvarın fiziksel özelliklerine biraz daha yakından bakmamız gerekiyor. Çünkü değerini belirleyen tek şey konumu değil. Bakın, bu karşılaştırma durumu mükemmel özetliyor. Yan yana iki dükkan düşünün, aynı caddede. Geniş cepheli olan her zaman ama her zaman bir adım öndedir. Neden mi? E çünkü geniş cephe demek kocaman bir vitrin demek. Kocaman vitrin de markalar için daha fazla görünürlük, daha fazla dikkat çekmek demek. Haliyle o dükkanı kiralamak için adeta sıraya girerler. Bir dükkanın en büyük gücü esnekliğidir. Ne kadar çok farklı iş koluna uygunum diyebiliyorsa o kadar değerlidir. Mesela gıda sektörüne, yani bir kafe veya restorana uygun olması değerini anında katlar. Peki bacası havalandırması var mı? Tuvalet altyapısı yeterli mi? Bir de üstüne bahçesi veya terası varsa işte o dükkan potansiyelini arşa çıkarır. Unutmayın, ne kadar çok sektöre hitap ederse o kadar çabuk kiracı bulur. Diyelim ki her şey tamam, mükemmel dükkanı buldunuz ama durun. Denklemin daha yarısını çözdük. Diğer yarısı ve belki de en kritik olanı o dükkanın kapısından kimin gireceği, yani kiracınız. Bu söz aslında bütün konunun özeti. Eğer param her ay tıkır tıkır hesabıma yatsın, benim de başım ağrımasın diyorsanız hedefiniz belli. Kurumsal bir kiracı. Büyük markalar, zincir işletmeler kiralarını zamanında öder. Bu da size ne sağlar biliyor musunuz? Huzur, finansal güvenlik. İşte bu yüzden eğer alacağınız dükkanda halihazırda bir kiracı varsa kim olduğunu mutlaka ama mutlaka araştırın.
İşte kendinize sormanız gereken en can alıcı sorulardan biri. Hadi en kötü senaryoyu düşünelim. Kiracınız çıktı. Dükkan ne kadar süre boş kalır? Bir dükkanın yeniden kiralanma hızı aslında onun piyasadaki gerçek değerinin ve ne kadar çekici olduğunun en net göstergesidir. Bu süre ne kadar kısaysa yatırımınız da o kadar güvende demektir. Şimdiye kadar konuştuğumuz her şeyi, yani lokasyonu, cepheyi, altyapıyı, kiracıyı, bütün bunları alıp tek bir rakamda birleştiren sihirli bir formül var. İşte bu amortisman süresi. Yani yatırımınızın size geri dönüş süresi. Tanımı inanın çok basit. Amortisman süresi, dükkana ödediğiniz parayı sadece ve sadece kira gelirleriyle ne kadar zamanda geri alacağınızı gösterir. Kısacası bu, yatırımınızın karlılığını ölçen en temel karne notudur. Hesabı da tanımı kadar kolay. Hiç gözünüz korkmasın. Karmaşık formüller falan yok. Tek yapmanız gereken dükkanın toplam satış fiyatını alacağınız aylık net kiraya bölmek. Bu kadar. Çıkan sonuç yatırımınızın size kaç ayda geri döneceğini gösterecek. Hadi gelin hemen bir örnekle bunu somutlaştıralım. Diyelim ki bir milyon liraya bir dükkan alıyorsunuz. Aylık da size net beş bin lira kira getiriyor. Ne yapıyoruz? bir milyonu beş bine bölüyoruz. Sonuç iki yüz ay. Bu da ne demek? Yatırımınız kendini yaklaşık on altı buçuk yılda geri ödeyecek demek. Peki, bulduğunuz bu on altı buçuk yıl iyi bir sonuç mu? Türkiye geneline baktığımızda dükkan yatırımlarının ortalama geri dönüşü on yedi yıl civarında. Yani bizim örneğimiz tam ortalamada sayılır, fena değil. Ama genel kural şudur, on beş yılın altı idealdir, harika bir yatırım demektir. yirmi yılı aşan sürelerse yatırımın riskini biraz artırıyor, dikkatli olmakta fayda var. Amortisman süresini hesapladık, her şey tamam mı? Tabii ki değil. İşin bir de görünmeyen, ilk bakışta gözden kaçabilen ama yatırımın kalitesini derinden etkileyen gizli faktörleri var. Şimdi biraz da onlara bakalım. İşte bu maddeye özellikle dikkat. Belki de en tehlikeli tuzaklardan biri budur. Dışarıdan bakıyorsunuz, harika bir dükkan. Ama tapusunu bir açıyorsunuz, mesken, yani konut olarak kayıtlı. Bu ne demek biliyor musunuz? Potansiyel bir baş ağrısı demek. Çünkü mesken tapulu bir yeri özellikle ruhsat gerektiren her sektöre kiralayamazsınız. Bu da sizin kiracı bulma ihtimalinizi düşürür, kira gelirinizi azaltır ve dolayısıyla amortisman sürenizi uzatır da uzatır. Şimdi size biraz ters köşe gibi gelecek bir bilgiden bahsedeyim. Normalde ne beklersiniz? Pahalı dükkanın kendini daha uzun sürede geri ödemesini, değil mi? Ama piyasada ilginç bir şekilde bazen tam tersi olabiliyor. Nasıl mı? Şöyle, düşük fiyatlı dükkanlara o kadar çok talip oluyor ki fiyatları şişiyor. Ama çok yüksek fiyatlı dükkanları alabilecek yatırımcı sayısı daha az olduğu için satıcıyla pazarlık şansınız artıyor. Bu pazarlık payı da o amortisman süresini şaşırtıcı bir şekilde kısaltabiliyor.
Ve son olarak kontrol listemizdeki şu önemli maddeleri de atlamayalım. Binanın yaşı kaç? İleride size büyük masraflar çıkarır mı? Otopark durumu nasıl? Bu devirde otopark hayati bir konu. Ve tabii dükkanın tadilat masrafı var mı? Bütün bunlar sizin cebinizden çıkacak ilk parayı ve dolayısıyla yatırımınızın gerçek geri dönüş süresini doğrudan etkiler. İşte böyle. Akıllı bir dükkan yatırımcısının yol haritası tam olarak bu. Lokasyonun gücünden tapunun diline, cephenin genişliğinden amortisman hesabının o net rakamlarına kadar artık elinizde bir fırsatı tehlikeli bir tuzaktan ayırmak için nelere bakmanız gerektiğini gösteren bir kılavuz var. Şimdi asıl soru şu. Bu bilgilerle sizin başarı hikayeniz nasıl başlayacak?